Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Minecraft PlayStation 3 Edition savaş oynayacağız. Yanımda Ecrin Su var. Şöyle.
Herkese merhabalar.
Evet arkadaşlar, üst ekrandaki benim, yani ben Ömer. Alt ekrandaki de Ecrin'in.
Ben kızım da niye erkek olduysam artık.
Evet. Genelde Ecrin Su sweet tişörtleri seviyor böyle. Örümcek olmuş.
Biraz noob'um.
<laughs> Oy. Harita seç.
Noob. Hey.
Korsan mı oynuyorum, mağara mı oynuyorum, lav mı oynuyorum? Hangi?
Love love love.
Lav.
Çok iyi.
Sonra korsan oynarız.
Ha.
Ay pardon, korsan diyorum, mağara.
Koy.
Bu arada arkadaşlar Lobby Sectors diye bir video gelecek arkadaşlar.
Wow.
Yani şey videosu, kafalar bulma videosu gelecek. Bu aralar fazla video atamıyorum çünkü hastayım biliyorsunuz ki. Hasta olduğumdan dolayı da video atamıyorum ama iyileşince yani bu sınav zamanları video atmayacağım da. Eğer sınav bitince yani 10 Kasım'da mesela bizim gösterimiz var. Onu yapacağız ve daha sonra sizinle bayağı bir video çekeriz artık bir hafta içinde. Şu aralar video atamıyorum bildiğiniz gibi. Bir yorum.
Ama zaten Kasım'da ara tatil olacak ya.
Evet.
Kasım'da ara tatil olduğunda belki yollarsın.
Evet.
Almışsın bunu. Lan lan!
Ben direkt Ecrin'i öldüreceğim. Ben direkt ananı ya ananı.
<laughs> Orka.
Orko oğlum ne yapıyor? Arkadaşlar bu arada Orko da bizimle.
Orka da var da şimdi. Orka.
Anam. Şimdi hemen.
Orka çekin. Dikkatim sana dağılıyor. Bayağı şu güzel şey buldum.
1, 2, 3,
Hani yüzleşme?
4.
Yüzleşme niye gelmiyor?
Lan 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 lan.
Bunu aldın mı? Çünkü sen... Aa.
Çabuk çabuk çabuk. Al al al.
Lan lan lan. Düşüyordum.
TNT var, TNT var. Yemek ye, yemek yemek.
Yüzleşme.
Yemek ye, yemek. Yemek yemek.
Koş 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 koş.
Yemek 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 yemek. Tamam.
Lan lan lan. Öleceğim.
Yemek yemek yemek. Tamam buradan ben ha.
Tamam, koş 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 koş. Şuna gezeyim ben. Dur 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 dur.
Hadi. Aa! Lan.
Aha. Ömer.
Nerede ne? Yeşilin orada bir yerlerde bakayım. Yeşil nerede ki? Lan oğlum öleceğim. Hayır. Oh. Lan.
Ömer bir dakika, ben kendi şeyimi hazırlayacağım. Ne lan böyle?
Ben buradan bir yer.
Göremiyorum da. <laughs>
Sarılı olan bir yer.
Ya hayır ya, şeyimi öğreniyor.
Anan ananı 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 ananı. Oh, oh, çabuk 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 çabuk. Ay, üf, üf, üf. Hadi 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 üf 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 hadi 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 ya.
Ay üfleyince sanki gerçek hayatta.
Hadi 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 öleceğim. Ananı ananı.
Can kaldı bir.
Arkadaşlar. Bundan sonra var ya öyle bir şey yapacağım ki sana.
Ne almış mı?
Anan ananın amına koyayım.
Ömer hiçbir şey almamışsın. Sen habire eşyanı bir yerlerde kaybediyor musun?
Şunu. Oğlum buradaki sandığı da sömürmüşüm.
Lan! Oha.
Görce ananı beni buldu.
Lan! Oh!
Arkadaşlar <laughs> beni buldu.
Hayır!
Buldu buldu buldu. Kaç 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 kaç. Kaçın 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 kaçın.
Allah'ım.
Kaç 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 kaç. Çabuk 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 çabuk. Şuradan. Şuradan çabuk. Bakayım sarı. Aha sandık. Yes tamam tamam tamam. Şimdi
Almamış mıyım ben onu?
Ece su nerede mi?
Ben aynı yerde dönüp dolaşıp duruyor mu? Bana mı? Bu ne böyle?
Aha! Buldum.
Hayır, ok atma.
Anne! Anne hayır hayır ölüyorum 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 ölüyorum.
İşte bu yüzden lav seçtim. Lan!
Çabuk çabuk ani sağlık 2. Anne anne beni buldu beni buldu. Çabuk çabuk öldürmem lazım. Çabuk nerede lan? Nerede lan? Nerede şuna bir bakayım.
Nerede lan?
Neredesin lan?
Ben de anlamadım. Neredeyim şu anda ben de bilmiyorum. Neredesin Ömer?
Amına lan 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 hayır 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 hayır. Gel lan buraya. Ulan bitti lan senin işin. Bitti. Amına.
Hayır! Kazan!
Lan. Ulan bu turda var ya ben kazanacağım vallahi. Bu turda ben kazanacağım var ya.
Sen habire lava düştün. Lan aslında bu oyunda asıl lava düşmemek.
Ananı.
Lan hareket etmiyor benim.
Çabuk çabuk çabuk.
Lan açılmıyor sandık.
Hız.
Aldın mı?
Tamam. Al sandık. Oh yeah. Hem de büyülü kazma çıktı. Şu yeşil olan yere de gidelim. Ne olabilir? Ben lav çok sevmiyorum. Aha şurada bir tane sandık var. Alabilir miyim?
Ya her şeyi almışsın.
Aa ananı. Oh, uh.
Şurada bir tane sandık olması lazım.
Nerede sandık? Burada bir yerde yok.
Yok ya.
Tamam. Tam burada bir yerde yok.
Lan ben hiçbir tane sandık bulamadım.
Ananı düştüm. Ay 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 ay, çabuk çabuk şu etiye. Etiye. Ay yüzleşme. Nerede ya? Ya ben bu haritayı hiç sevmiyorum ya. Korsan çıksaydı korsan daha güzel. Korsan.
Hayır ya. Lav şey daha güzel.
İyi tamam, bugün senin istediğini yapacağım. Ama bir dahakine seni şey yapacağım. Burası kırmızı değil mi? Kırmızı.
Ben aynı yerden dönüp dolaşıyorum.
Şuraya şöyle bir çıkalım. Ananı. Ananı.
Lan hazırlamam lazım şeyleri.
Şöyle.
Lan ben kılıç almışım ya. Neyse balta daha iyi.
Bakalım nerede lan şu? Ama göremiyorum lan. Oha bir de büyülü.
Sen kim? Sen kimi gözlemliyorsun?
Seni gözlemliyor.
Aa, altından set mi yapmışım ben?
Altına full set yapmışım. Aha! Hadi gel hadi. Hadi. Hadi hadi. Bekle bekle, yemek ye yemek ye. Hadi hadi. Anne. Hadi. O kadar TNT ile beni mi patlatacaksın ha? O kadar TNT ile beni mi? Ananı ananı. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah, TNT vallahi bir de çıktı.
Lan nerede doğdum ben?
Oh yeah. Tamam, neler çıktı? Oo, elmas kılıcı var.
Ya zıplamaya bastım az önce, zıplamadı.
Aha, burada.
Lan.
Aa, ananı. Ananı sikeyim. Ben oradan niye atlıyorum amına koyayım?
<laughs> Tövbe tövbe. Lan!
Bari şu ortadaki sandıklarda bir şey olsun ya.
Hiçbir şey
Aha.
almayı unutmuşum.
Aha burada da var. Oy. Oha büyülü yer çıktı. Alev güç. Tam alev güç iyi. Tamam. Bunları alev alev.
Lan hayır hayır ya. Hayır yanlış gittim.
Çabuk çabuk çabuk. Nerede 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 nerede? Bu arada arkadaşlar her an bir video bitebilir. Oh yeah.
Hayır.
Tam o seni vuracaktım biliyor musun? Nerede? Aha.
Ucuna atladım lafın.
Gel buraya.
Ya eşyam yok, yapma gözünü.
Oğlum burası savaş. Al lan bunu. Al bunu.
Hayır. Allah'ım.
Baltayla vuracağım. Baltayla vuracağım. Vallahi de baltayla vuracağım. Hadi gel. Gel.
Hayır ya, olmaz ya, olamaz ya.
Neyse hadi beraber oldu genelde. Bakalım kim kazandı. Ninja Bob kazandı derse ben kazanmış oldum. Yani bakalım skor tablosu. Evet, en az susayan Kaşif mi?
Ben neymişim?
Kaşif.
Favori ne diyor bana?
Ben buyum.
Ben neyim?
Kaşif.
Kaşif seninki en az.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.